Bundan on yıl önceydi bizim Anadolu maceramızın kendi bireysel program olarak başlatmamız. Ve ben her yerde şunu söyledim. Dedim ki ben ilk programı Mardin'de çektim. Allah'a şükür şimdi farklı zamanlarda yedi yüzün üstünde de bölüm çektik. O yüzden bizim için Mardin önemlidir. Mardin'in ben ilk başlangıç, ilk program olduğu için bize şans getirdiğine, o Mardin'in programının gücüyle beraber on yıldır devam ettiğine inananlardanım. Şimdi ben Mardin'e ne zaman gelsem hep uğradığım yerler vardır. Onlar değişmez. Onlardan biri de Mehmet abi. Daha önce geldiğimde bulamadım. Bir ara Çorlu'ya gitti, İstanbul'a gitti, takip ediyorum. Sonra bir baktık ki işleri büyütmüş, ders vermeye başlamış. Sonra dünyaya sabununu tanıtmaya başlamış.
Almanya'ya
Şimdi çok çeşit sabun var. Mardin'i gezerken her yerde sabun göreceksiniz. Eşek sütünden tutun da badem sabununa kadar. Papatya, lavanta o uçar gider. Ama Mardin denilince bundan bu kadar bu sabun işleri popüler olmadan önce bir tane sabun vardı.
Bıtım.
O da Bıttım sabunuydu.
Bıtım sabunu, evet.
Bu değil mi abi? Ben de bir tane alayım.
Evet.
Dur ya, kokusu bile ne kadar güzel. Mehmet abi herhalde bir ömür geçti bu sabunların içinde Bıttım sabunuyla, değil mi?
O, üç ömür geçti. Ben üçüncü kuşak. Dedem, babam, ben.
Şimdi şöyle baktığımız zaman da hani biraz böyle şey bir sabun gibi duruyor değil mi? Böyle şekli şemale bu mu diyorsun yani Mehmet abi? Ama bunun bu ham maddesi ne? Bu nasıl yapılır? Özelliği nedir?
Şimdi ham maddesi fıstık. Şimdi Arapça bıtım diyoruz ya. Şu dalında olan yabani fıstıktır.
Yabani fıstık.
He.
Ne yapıyorsunuz onunla ya?
Türkçesi yabani fıstık, Arapça e, bıtım. Adı da oradan geliyor. Rengi de dediniz. Ben hemen şimdi kısaca özetleyeyim.
Tamam.
Şimdi koklayın. Az bir koku var. Çok hafif bir koku var.
Evet, fark edilmiyor.
Şimdi bu sabunun kazandayken rengi yeşildir desem diyeceksin nasıl yeşildir? Yeşil tonu gördün.
Dur, benim görmem fark etmez Mehmet abi, kamera gör.
He.
Şöyle bir gösterelim.
He. Şimdi bu bunu bunu üç hafta bekletelim. Kendi kendine böyle bunun gibi törenç olur. Ve tabii tabii şimdi fıstık ağacın kokusu.
Kokusu da değişti mi şimdi?
Ama suya deyince tam belli olur.
Peki.
Doğallık bu.
Şimdi o kadar sabun varken envai çeşit neredeyse her meyvenin artık yani gerçekten sebzenin bile sabunu yapılırken ben niye bıttım sabununu kullanayım Mehmet abi?
Evet. Nar, bal, salyangoz, karınca hepsi var. Evet. Ya şimdi gelenekseldir. As asas onlar yokken bu vardı. Şimdi her yörenin ayrı bir güzelliği var. Bizim bu yörede de bıtım, bir yörede burada bir Siirt'te olur. Siirt aşı yaptı. Şu an Siirt fıstığı bildiğimiz iri fıstıklar. Şu an Siirt'te bıtım diye bir şey kalmadı. Emin olun şu an biz Siirt'e gönderiyoruz. Yalnız bu iki ilde boldu. Bıtım boldu bizde hala var. Ve dersin bu hepsi bıtım mı değil. Şimdi sadece bıtım bir katkıdır. Nasıl? Nasıl bir bir kova ayra kazana, ayrı, e, süte bir kaşık Yoğurt çalıyoruz. Ne oluyor? Maya.
Maya. Bu da bıttım bunun mayası.
Bundaki bıtım, bundaki yüzde üç, yüzde dörtlük bıtım da bunun mayasıdır. Ne hikmetse şifası da var.
Şimdi gelelim bunun faydalarına.
He, faydaları şöyle. Egzamalı cilde iyi gelir.
Ama bunu herhalde şimdi bizde hep şöyle bir şey oluyor Mehmet abi. Büyük bir hevesle geliyoruz, alıyoruz. Bu sadece bıttım sabunu için değil. Her şeyde böyle. İstiyoruz ki bir kere kullanalım, şifayı bulalım. Öyle bir şey yok.
Yok, yok, yok. O, o bir kere kullanıp şifa bulmakta şu kraliyet ailesinin hayran kaldığı bu ardıç katran, siyah sabun.
Dur, onu dur sonra anlatırız.
He, yalnız yok, bunda iddialıyız.
Bunu ne, nasıl kullanacağız? Ne?
İlk yıkamada cevap veriyor.
Dur denerim onu. Ayaklar benim egzama dolu.
He, tamam. Abim şimdi bu bıtım ince telli zayıf saçlar için iyidir. Ama saçlar boyalı oldu mu valla tahta gibi olur, taranmaz. Öyle bil.
Böyle böyle de dürüst.
He. He. Yalnız bu bununla saçını yıka akşam, sabah tara. Bir tel düşse ben dükkanımı kapatırım. Saç olan saçları olduğu gibi korur. Artı kokusu doğaldır. Bununla zaten içinde asans parfüm yok. Zaten asans parfüm oldu mu bil ki fabrikasyondur. Bıtımla da alakası yok. Ama bıtım sabunu gördüğünüzde bak renk, her gün renk değiştiriyor. Tazeyken yeşilimsidir. Sonra limon sarısı olur. Sonra sarı olur. Sonra turanç olur. Bir yıl sonra da bu kahverengi olacak.
Anladım. Peki bekledikçe daha mı iyi olur?
Hiçbir sakıncası yok. Son kullanma tarihi yok. Bekledikçe kalitesi artar, köpüğü daha fazla olur.
Cilde, saça faydalı.
Aynen. Bebekleri bile yıkayabilirsin. Bunun suyu doğaya bile zarar vermez.
Şimdi Mehmet abi, sen, hatır, sen hatırlamayacaksın.
Bu bıtım.
Tam on sene önce ben geldim.
He.
Burada sizinle tanıştık.
He.
O zaman taneyle satılıyordu.
Evet evet.
on sene önce geldiğimde tanesi kaç liraydı bu sabunun?
Bir liraydı.
bir liraydı.
Bir liraydı.
Vallahi billahi bir liraydı.
Evet. Evet evet.
bir liraydı. Şimdi kaç lira oldu?
Doğru. Şimdi beş lira.
E on senede tamam normal beş lira.
Evet.
Kiloyla da satılıyor. Bak burada bak abi ne varsa eskide var.
Kilosu da otuz lira.
Öyle elektronik falan değil yani. Esnaf işi terazi.
Evet, şöyle koyuyoruz. Üç, bir kilo sabun, yedi sabunu koyuyoruz, bir kilo geliyor.
Kilosu ne kadar dedin?
otuz lira.
otuz lira.
Evet.
Peki. Şimdi bıttım sabunumuz şöyle bir elimizde dursun.
Evet.
O az önce bahsettiğiniz sabunu bir çıkartalım önce.
Ha.
Kabından çıkartalım.
Tabii.
Şimdi orada İngilizce yazıyor, o yazıyor, bu yazıyor. Ben pek anlamıyorum.
Ya bunu bak Arapçayı Katar için yazdık. Bu dört bin tane Katar'a gönderdim. Burada İngilizce, ama İngilizce, Türkçe de onun reçetesidir.
Şuna bakayım bir.
He.
Bunun da bir kokusunu alacağım.
Bunun ağır bir kokusu var.
Katran.
He, ağır bir kokusu var. Hocam bunun köpüğü yoğurt gibidir. He.
Dur şunu şunu bırakalım.
He.
Kutuda olmasın.
Tamam.
Evet. Bunun özelliğini.
Bu, bu, bunu, bu mal, dört malzemeden yapılır. Kükürt, katran, kil ve ardıştan yapılır. Bu tescilledik. Hocalar zaten Ankara'dan geldi dedi. Oğlum bunu biz, biz laboratuvarda baktık. Mucize bir şeymiş. Kendileri Allah razı olsun yardım ettiler. Bize patent çıkarttılar.
Hatta bu kutuları bile Ankara'da. Kendi kutusu. Adımı Eczacılar Odası'na verdiler. iki yüz kırk eczane müşterimiz var şu an.
Faydası ne?
Hocam bunun faydası şöyle. Köpüğü yoğurt gibi olur. Bunu böyle cildine, yüzüne maske gibi sür. Örnek anlatıyorum.
Şimdi benim ona iyi gelmez de atıyorum. Göz altında şişlerim var ama işte bazen sivilce oluyor, akne oluyor. Sü- sürekli ayağımız seyahatte olduğumuz için benim sıcaklardan dolayı böyle derimin üstü yara gibi oluyor.
İyi gelir. Bu akşam otelde bunu uygula. Sabah kalk bak aynaya. Eğer bir değişiklik görmezsen ben dükkanımı kapatırım. Sana iddia ediyorum ilk yıkamada cevap verir. Öyle hızlı şifa, şifa veren ila sabun Türkiye'de dünyada yok.
Peki bunun kaç lira kalıbı?
En pahalı sabunumuzdur. Şöyle kutuda on liraya satıyoruz.
on lira da bu.
Ha.
Peki. Onun dışında tabii çok çeşit var.
Ha yalnız hocam bunu yüzde beş dakika bekletiyorsun ya.
Evet.
Duruladıktan sonra herhangi bir krem, parfüm bir şey sürme.
Yok zaten sürmüyorum.
Akşam bunu uygula, sabah kalk bak cildin böyle ipek gibi olmuş.
Yani akşam aldım.
He.
Yüzümü yıkadım.
Maske gibi beklet.
Yaptım. beş dakika on dakika bekledi. Sonra yüzümü yıkadım, yattım.
Evet, tamam.
Ya da ayağımda egzama var. Ayağıma sürdüm. beş dakika beklettim.
O egzama sedefte on beş dakika.
on beş dakika.
Tam cilde nüfuz etsin. Evet.
Tamam, ben yarım saatte doldururum.
E hiçbir sakıncası yok çünkü bunu dur, yeter ki duruladıktan sonra herhangi bir kimyasal gelmesin cilde.
Durdururum hiç. Peki.
Evet.
Mehmet abi. Vallahi artık Mardin'in yüzü oldun bizim için.
Saygılar sunarım.
Çok teşekkür ediyorum.
Ya ben teşekkür ederim.
Hayırlı Ramazanların olsun.
Her zaman bekleriz.
Daha sağlıklı, daha güzel günler. Allah razı olsun.
<laughs>
Görüşürüz. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.